Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün Hamza'nın bisikletinin ön tekerini yapmak için bir tane iç lastik aldık geldik. Buffalo bisiklet bu. Tekerlekleri kocaman. Ama şimdi arka tekerde bir tane daha diken varmış. Diken batıyor abi de burada. Dikeni bir aldık, buradan da hava kaçırıyor. Gelsene buraya doğru yavaş. Şöyle. Şurası bak. Görüyor musun?
Elini çeksen <laughs> göreceğiz.
Yani ses çıksın diye şey yapıyorum da.
Aynen, tamam.
Neyse, dikeni bir aldık, oradan sönmeye başladı bu lastikti. Bu lastikleri herhalde şey yapmışlar. Büyük olduğu için ince yapmışlar, habire patlıyor. Bir tane iç lastik aldık ama Aliağa'da şu iç lastikten bulamadık. Menemen'de bulamadık. Bisikletçilerde böyle bir iç lastik yok. Çankaya'ya gittik. Çankaya'dan bir tane aldık. Ne, iki tane alacaktım aslında ben ama 90 liraymış bu. Bir tanesi 90 lira. O yüzden dedim bir tanesini alırız. Zaten arka lastik sağlam dedik ama bu da patlakmış. Yapacak bir şey yok. Şimdi ön lastikte çok yama var. O kadar çok yama yaptık ki ön lastiğe. 6-7 tane yama var. Onu giydirme yapacağız. Lastiklerin üstüne bir kat daha atacağız yani. Şimdi Hamza bir yama alıp gelecek hemen. Şu lastiği çıkartalım. Şu biraz daha uygun olsaydı bu. Keşke iki tane alsaymışız ama ya. Evet.
Aynen öyle.
İç lastik bu. 26 çarpı 4. Böyle bir şey. Evet arkadaşlar, bu bisiklet çok ağır gibi görünüyor ama çok fazla ağır değil. Yani dıştan bakışta Hamza bunu süremeyecek gibi duruyor değil mi? Evet. Şimdi bu Evet, şimdi bunu çıkartacağız. Bu iç lastiği Ortadan ikiye ayıracağım. İki lastiğe de giydirme yapacağım bunu. Bu daha biraz şişikmiş lan. Bu biraz daha şişik.
İndireceğim.
Bak buna kaç tane yama yapmışız. Kaç tane var yama? Bir, şuradan siboptan başlayalım. 1, 2, 3, 4.
2.
Bu lastikte 4 tane yama var. Evet. Bunu şöyle ortadan ikiye ayıracağım. Tam şu çizgiden gitsem olur herhalde ya. Değil mi?
Aynen.
Bıçakla gitmeyecek herhalde. Heh. Tüh. Lastiğin içinden pis bir koku çıktı. Şundan nasıl gidecek? Bıçakla biraz zor olacak gibi. Evet, makasla daha kolay. Evet. Bu bisikletler zaten çok dağ bisikleti gibi yapılmış. Dağlarda da diken çok olur. Ama nasıl bir şey anlamadım.
Dayanıksız lastikleri.
Ufak bir tane tekerin üstünde diken vardı. Dikeni şöyle Hamza tuttu, tırnaklarıyla bir çıkarttı.
Pıtrak.
Pıs, oradan hemen hava geldi. Diken tutuyormuş onu. Sönmesini engelliyormuş. Her gün yama yapıyoruz çocuğun bisikletine.
Aslında bunların içinde böyle şeyler var. Sıvılar var. Havayla birleşince hemen şeyi kapatıyor. Şimdi bak yapacağımız olay şu var ya. Şunun içini bir kontrol edelim. Diken miken var mı gene? Getir bakayım onu buraya. Bak şunun içine şunu ser bakayım oraya da şöyle. Heh. Olay bu. Tamam mı?
Hı hı.
Yani şu bir kat daha olacak. Bu katı da öbür tekere yapacağız. Dikeni keseceğiz. Şimdi o arka lastiği de bana doğru çevir, ona bir yama yapalım gene. Kapat.
Şişiyor mu bak?
Şişiyor. Evet. Evet, ellerim yağ aldı. Hamza biraz daha ileri çek şunu, ben rahat çalışayım burada.
İyiyim baba, bu baksana.
Oo, taş taş. Tamam.
Tamam.
Yeter. Çıkart onu.
Sibop'umu hemen takayım mı?
Evet. Ön tekerimiz tamam. Al. Ön tekeri abine yardım et. Ön tekeri taksın abin oraya. Ben de bunu halledeyim. Şeyi de tak gel. Yaklaş bakayım buraya gel. Evet. Hamza'nın yeni seçtiği sibop kapakları. Kuru kafa. Tak bakalım oğlum bunu oraya.
Çok önemli bir iş yapıyorum şu an.
Evet, takamıyorum. Aa, sen gel tak ya.
Yanlış, yanlış tarafa daha Sibob'u takamıyor çocuk ya.
Ne oldu?
Sibob'u takamıyor çocuk.
Öğret oğlum o abi.
Al sen takacaksın. <laughs>
Evet. Ne tarafa çevireceğini göster abisi.
Ne tarafa çevireyim?
Musluğu çeşmeyi hangi tarafa doğru açıyorsan onu da öyle yapacaksın oğlum.
Çeşmeyi açar gibi açılır. Çeşmeyi sıkar gibi sıkılır.
Aynen öyle.
Gerçi bir tane çocuğa öyle söylüyorum ben. Çocuk böyle diyor. Bizim evde diyor çeşme diyor böyle diyor.
<laughs>
<laughs> Eski çeşmelerden hiç kullanmamış.
Ya ver şunu, yanlış tarafa çeviriyor enayi.
Çeşmeyi açar gibi diyorum. Civatayı açarsın, çeşmeyi sıkar gibi, kapatır gibi. Civatayı kapatırsın. Bizde diyor çeşmeler diyor böyle diyor. Evet, bir bilgiyi veremedik çocuğa yani. Şimdi ben bunun patlak olan yerini 2 karış tam buradan, siboptan başlıyor, 2 karış bu tarafa doğru gidiyordu. Tam öyle yapacağım şimdi. 2 karışta o deliği göreceğiz orada. Oraya yamayı vuracağız.
Vurma koy.
Tamam, takın orayı siz onu.
Benim teker mi?
Oğlum
Abi biraz gevşet. Yüzü bu tarafa bak. Yüze bak.
Tamam gevşek. Öyle sıkarsın abi.
Yok yok. Kaldırıyor mu?
Kaldır.
Oğlum kaldırmak çok iyi.
Bak şimdi bekle. Tamam.
Evet, ben yama yaparken hiç derbi kullanmıyorum. Kendisi de yapışıyor böyle. O 4 tane yamada da hiç derbi kullanmadım. Tam burası. Biraz da şişik yapıyorum yamayı. Çünkü inikken yaptığınızda yamayı şişirdiğinizde lastik genleşince yamayı salıyor. Şişikken yama yap. Şöyle bir elinizle bassanız yeterli. Evet arkadaşlar, yaptığımız işlem içine lastiğin içine bir tane daha iç lastik koyduk. Öbür bu lastikle iç lastik bundan sonra dikenleri durdurur diye umuyoruz. Yamamız da oldu. Sibop kapağını tak bunun da. Al. Şurada dur. Tak. Burada fren sık dur. Evet Hamza, bisikletin nasıl?
Güzel.
Kaç vites bu biliyor musun? Kaç vites oldu?
7 vites.
Evet. 7 vitesli.
Ama biri atmıyor.
Biri atmıyor.
Hı hı.
Arıza var.
Kalıyor.
Bir zaten çok mu yumuşak, çok mu sert?
Çok yumuşak. İkide bile şey oluyor. Çok yumuşak oluyor.
Evet, aldığımız adam bu gidonunu değiştirmiş. Motor sehpası takmış. Sehpaya koysana.
İkinci el aldık biz bunu. Işıklar yapmış ön tarafa.
Ama ışıkların bazılarının
Evet. Yaksana şu ışıkları.
Ha, pili çıktı baba.
Hiç mi yanmıyor?
Ha, şöyle yanıyor da.
Çakar gibi bir şeyler yapmış oraya ama.
Şurada şöyle yanıyor.
Evet. Evet, yaptık bisikletimizi ama. İnşallah bundan sonra dikenler de patlamaz.
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün Carraro Buffalo bisikletimizin lastiklerini bir kat daha kalınlaştırdık. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet.
Like like.